Silahlı gasp ve yağmadan tutuklandı. Suçsuz olduğunu kanıtlayana kadar 8 yıl geçti. Sonunda fail arasında burun ve kulak yapısı dahil 15 belirgin fark olduğu tespit edildi. Diyarbakır'da yeniden yargılanan Hüseyin Aydemir beraat etti.
Mahkeme heyetinin de bu raporların yanı sıra kendilerinin de duruşma sırasında görüntü kayıtlarıyla müvekkilin mevcut görüntüsünü karşılaştırmak suretiyle bir değerlendirme yaptılar. Fail olmadığı ortaya çıkınca oy birliğiyle beraatine karar verildi.
40 yaşındaki Aydemir 2016'da bir marketteki olaya ilişkin yağma ve yaralamayla suçlandı. İfadesinde olay tarihinde Muş'ta olduğunu söyledi, görüntülerdeki kişi ben değilim dedi. Ancak yargılama sonucunda tanık ifadeleriyle suçlu bulundu ve toplam 60 yıl hapis cezası aldı. Cezaevindeyken de suçsuz olduğunu ısrarla söyleyen Hüseyin Aydemir bir dönem açlık grevi yaptı. Avukatı olay yeri görüntüleriyle Aydemir'in fotoğraflarını Ankara'da aktif kriminal laboratuvarına gönderdi. Adli tıp raporunda suça karışan şahısla sanığın aynı kişi olmadığı belirtildi. 15 yüksek ayırt edici nitelikte farklılık tespit edildi. Yeniden yapılan yargılamada Van Jandarma Kriminal Laboratuvarı'ndan gelen rapor da değerlendirildi. Bu raporda da sanıkla görüntüdeki kişi arasında yüz hatları ve boy kilo bakımından benzerlik olduğu, ancak burun ve kulak yapısının birbiriyle uyumlu olmadığı belirtildi.
Yaklaşık 8 yıllık bir özgürlükten yoksun kalma süreci. Bu sürecin maddi tazminat olarak 7 milyon, manevi olarak da 10 milyon olmak üzere 17 milyonluk tazminat başvurusu yapıldı.
Geçen yıl tahliye olan Hüseyin Aydemir, şimdi uğradığı haksızlığın karşılığını alabilmek için hukuk mücadelesi veriyor.